Herkese merhaba. Bugün PK'da bir şeye bakacağız. Hemen sizlerle bakalım. Böyle sezonu geldi. Şükür yarabbim. Bayağıdır bir sezonu bekliyorum. Cerendrila'da görmüştüm. Ve Sofia Kamera'nın evi gitmiş. Ama bir güncellemedeki bakarız. Tamam mı? Bir güncelleme. Yarın bakarız. Tamam mı? Yeni güncelleme gelmiş. Bakın şu ev var ya, ahır. Orada Serenata'nın fotoğrafı var. Evet. O niye basıyoruz? Artık bana istek göndermeyin. Niye? Çünkü arkadaşı istekliğim dolu. Bir tane kabul edeceğim. Aranızdan bir tanesi atabilir. Şimdi göstereceğim hepsini. Ay şarkı çok güzel. Bence en güzel sezon bu. Yılbaşıyla bunu seviyorum ve Cadılar Bayramı'nı seviyorum. Bunu üçünü seviyorum. Ben Rose sezonu. Yok, Rumi sezonu. Oo, çok gürültülü yaş. Nereden? Şimşek gördünüz mü? Şimşeği arıyorum. Evet, arkadaşlıklara gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar kulüp buraya gitmiş. Evet. Her gün bir beğeni alıyorum. 27 28 olmuşuz. Ya. Sa. Mı. Pek. H D. Kendi hesabıma bakıyorum. 32 0 0 yani bir de sizinle sezona bakalım. 32 0 0 31. <laughs> Bir daha. Ay. Anne. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ay, ay iki tane. Anne bak, kendime istek attım. Kendime istek attım böyle. Evet, arkadaşım olmak isterim. Oğlum değil mi? Arkadaşım oldu işte. Neyse bir şey olmaz zaten benim. <laughs> Evet, şimdi güncellemeye bakalım. Önce bir fotoğraf çekinelim. Yağmur yağıyor ya. Sonra Sofia kameraya giden eve bakalım. Ben baktım. Güzel. Üst kat beğendim. Alt katı falan beğenmedim. Ama ben size de göstermek istiyorum. Evet, kameraya giriyorum. Şöyle ama yağmur yağmur ki doğru değil mi yağmur? Maalesef çekemiyorum. <laughs> Yağmur. Evet, ışınlan. Evet. Evet arkadaşlar, 2 dakika bekleyin, ben sesi kapatıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, sesi açtım. Biraz sonra yine kapatacağım. 2 dakika bekleyin, işim var da. Evet, buraya geleceğiz. İstek sadık dost takas edelim mi? Evet. Yazalım hangi sadık dost istiyorsun diye. Az önce gönderen arkadaş, senin isteğini kabul ederdim de maalesef edemiyorum. Bir şey demediği için kabul etmiyorum. Bakın, ay yanlış yere bindim. Ne oluyor da 2 saat. Sen mi bindin, gel. Evet, üst kata çıkıyoruz. Ay ne oldu aşkım? Ama hemen sadık dost takas edelim. Ne oldu? Hangi sadık dost istiyorsun? Efsane video. Efsaneviden sana ne versem? Efsaneden hiçbir şey vermem. O yüzden şöyle bir şey verelim. Şahin vereyim sana. Şahin. Ama benim Şahin nerede? Bende blok yok. Efsane blok. Şey vereyim. Rakam oynayayım. Çok tatlı ama. Ne versem ki? Kış köpeği. Kış köpeği ister misin? Maalesef. Hadi üst kata çıkıyoruz o zaman. Sesi 3 kere kapı. Kesin neşeli olacak istiyor. Bakın üst kat böyle. Ben beğendim üst katı. Onun üzerine olmuyorum. Ama Sofya'nın kameranın evi daha güzeldi. Ay burada yatıp telefona bakıyorum ben sürekli. Şeyin telefonunda. Ay Sofya kameranın evinde. Large bir lütfen bana sadık dost takası isteği atma. Şu koltuklar bende de var.
Ay, Lastik buraya saklanmış. Piyanonun sesi nereden geliyor arkadaşlar? Aa, alt katta varmış. Ha, ben burayı biliyorum. <laughs> Giriş katı. Tatlı dilin ne güzel bakışın. Geliyor her vatan arkadaşın. Evet. Buraya bütün Hello Kitty karakterlerini çizmiş. Bu Sofia Gamer'da vardı. <laughs> 2 dakika sesi kapatıp geliyorum. Şuraya yazdı. PK'de yazdı. Gördünüz mü? <laughs> Ben de normalde. Dur bir şeye bakacağım arkadaşlar. <laughs> Gelmedi. Evet. <laughs> Çok komik ya. Şu anda hiç kimse oynamıyor.
Orada desene benim parmağım acıyor, ben ayakkabımı çıkarayım.
Acımıyordu ki.
Parmağının ayağına bir ayırt edemiyor musun sen? Ya sandığın örtüde nasıl olmuş?
Güzel.
Ha.
Arkadaşlar 28 beğeniydik. 29 olmuşuz.
Bak hele kaldırım yıkayacağım. Ha?
Hayır, hayır.
Hayır.
Arkadaşlar çok komik ya. Ne yaptım ben ya? Neden ışınlanamıyorum? Bende iki tane olsun. Renk olsun. 24. İstek atması lazım. İsteyen herkes atabilir. Renk ama iki kişi. İki. Ay şuna bakın. Evet, isteyen kişi bana istek atsın ama iki kişi olacak. Neden bin defa söyledim her şeyi? Bir dakika. Şu yağmura bak. Geçen gün böyle çok yağmur yağmıştı. 3 ay önce miydi? 27 Ekim.
Ay çok güzel yağmur yağıyor. Ay, ne yapalım? Son iş. Hadi yarışlara bakmadık buradaki. Araba yarışını mı oynasak? Hayır. Arkadaşlar yarın saat ya da saati boş verin.
Gel buraya otur.
Yarın Squishy videosu gelecek. Hazır olun, gelecek yarın. Ne çizsem yorumlara da yazabilirsiniz. Ay bir dakika ben <laughs> oyunu görmeden niye altın Krazyon. Şunu da çok merak ettim de şunu oynayalım, sonra da onu oynarız. Ya beni niye takip ediyor? Herkes neşeli ayıcık istiyor benden. Ben herkese hiçbir şeyine vermem. Tabii ki takipçilerime veririm. Aa, bu muydu bu? Neyse boş ver. Hangi oynuyorsun şöyle mi şu? Bu. Lazerden kaçmaca. Ya en sevmediğim. Ama bu da çok güzel. Biz hangi renkiz? Turuncu renk. Şu mavileri doldur doldur. Doldur doldur. Şu anda biz öndeyiz. Bu çok kolay bir oyun ama düşmemek lazım. Böyle atlayalım. Allah. Hayır, ne yapma. Biz kazanacağız bu yarışı. Dur Maya'nın arkasından gideyim de şunları turuncu yapayım. Aa düştüm. Ne? Kostüm kırıldı yani biz kaybettik. Neden böyle sessiz konuşuyorum ya? Ne alaka, 3 canım vardı ya. Git ya gerizek. Oh şöyle seyredeceğim. Of çıkacağım ya, bunu sevmiyorum hiç. Krazyon oynayacağım. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kız. <laughs> Yasemin PK'de 10 ile. PK'de nereden çıktı? Yasemin PK'de. Tövbe. Ya şu kıza bak, bak oldu kızda. Böyle alıyor ya. İyi Krazyon. Engeller her gün değişir. Yok ya. Pembe at istiyorum. Allah.
Squid Game. Balgona Gochi Siyah Zenida. Allah. Yüzeceğiz mi şimdi 2 saat? Bu yarış mı? Yorumlara yazın. Ah. Volkana Gochi yine aynı yer. Volkana Gochi siyah Zenida. Ay en arkadayım. Allah, oyunu ben yanlış sordum. Allah, arkamda birisi var. Bunu geçmemiz lazım. Ya neden ya neden? En zor yer. Bura olabilir mi acaba? Aha. Hadi hadi hadi. Neden bıraktın? Bir dakika, o benim yerimi kaptı ama. Tövbe estağfurullah. Ne biçim parkur yeri bu da? Lydia Masne meselesi. Hadi Lydia'mı geçmem lazım. Ya geçtim Lydia'mı. Kaçıncı olmuşum? 10. O ne?
Kalk düz otur.
Hı.
Boğazına kadar kalk. Buyurdu beni.
Tamam çıkıyorum. O tokayı istemem. Bak yarın böyle oynuyor. Gelme. Bye bye.